Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hapisten kaçma oynuyoruz arkadaşlar. Aha. Cebrail ana üstüne duruyor arkadaşlar. Hapisten kaçma oyunu oynuyoruz. Şu anda görüyor musunuz? Aha. Oğlum üstüne niye kırıyor? Neyse arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Cılız güya başla. Şimdi başlıyoruz. What? Lan oğlum bana niye vuruyor? Arkadaşlar ne oldu? Aga, aha. Aga ne oldu?
Efe. Bende bir sorun var.
Abim de bir şey ışınlandırdı.
Bende bir sorun var.
Ne?
Ben Gamu'da birdeyim oğlum.
Ki ben de senin yanındayım. Bir yer ışınlandırdı.
Ben seni göremiyorum.
Oğlum ben sanki göremiyorum ben. Işık koyalım. Işık. Aman hep düşüyordum.
Gördüm seni, elinde bir şey tut.
Tutuyorum ışık.
Gamu'da birdeyim, ne alayım?
Işıkta neredesin lan?
Buradayım ben. Kapıyı açıyorum hatta. Elimde bir şey tutayım.
Aa. Aa.
Dur bir dakika. Süt içeceğim.
Süt mü?
Evet.
Bende süt yok. Sende nasıl var?
Oğlum Gamo'da birdeyim diyorum ya sana.
Oğlum korkuyorum lan. Neredesin? Arkadaşlar ne oluyor?
Sana da vereyim işten.
Allah geldi. Selam.
Dur al. İç şu sütü.
Hadi çıkışı bulmamız lazım. Çabuk çabuk.
İç şu sütü. Görünmezlikten çıkartır seni. Ver bana.
İşte.
Göndereceğim tekrar.
Gel oğlum git. Geliyorum ben senin arkandan. Sen hiçbir yere gitmiyorsun ki.
Kılıç alayım mı yoksa böyle mi gideyim?
Kılıç yok ki bende.
Ben alabiliyorum. G moddayım.
Sen nasıl şey yapıyorsun Cebrail ya?
Bilmiyorum, ben başladığımda G moddaydım. Ya Allah bismillah.
Bismillah. Arkadaşlar. Şu anda hapisten kaçma oyunu oynuyoruz bu arada. Kapılar var bilmem ne.
Daha da bir yer yok.
Arka gel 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 gel. Aşağı bak aşağı. Bu da aşağı bir yere gidiyor. İyice bakalım. Işık koymamız lazım. Ben koydum. Korkuyorum lan. Burada bir şey yok. Oo. Ha burada da kapı var. Sandıklar var mı burada ya?
Anahtar var. Aldım anahtarı.
Tamam gel. Ha kapı açık. Hadi gidelim. Ben geçemiyorum ki.
Gelemiyor musun?
Heh, geçtim. Sen görebiliyor musun?
Çok az. Telefonun üstünü açacağım.
Tamam ben de açayım. Arkadaşlar çok göremiyoruz. Onun için televizyon ışığını açtım. Şimdi Allah. Nereye geldik biz? Şeyini.
Bodrum anahtarı buldum.
Hepsini sen alıyorsun kardeşim.
Vereyim istersen.
Anahtarı... Burada kapı var mı başka?
Şalter kutusu boş. Çıkıyorum ben.
Tamam. Şey yukarı çıkalım. O yukarı var ya, oraya çıkalım. Bir yer. Aha buradan da gidiliyor. Kapı var bir tane burada. Tren gittiği yer var. Ee, bir şey yok.
Boş.
Aa televizyon mu lan? Ana televizyon var. Komanda gibi bir şey var. Aa şurada düğme var. Basınca ne oluyor?
Hiçbir şey olmadı.
Ne? Neyse gel kapıdan gidelim. Ne diyor? Basement diyor. Gel bakalım.
Ne, ne diyor?
Basement. Gel önümde.
Ne, nerede? Burada.
Evet. Kapı açamıyorum ki ben.
Anahtarı vardı bende.
Ha. Sandık var mı oğlum? Hiçbir şey yok ki burada. Bak gördüm. Stalker Room Key. Işık mı buldum ben ben? Bir şey buldum ama ne buldum? Meşale mi var lan? Oh be ne güzel.
<laughs> Kamuda birden aldım ha.
Aha şurada bir şey var. Ne açtı?
Sandık.
Hayır. Önümde bir şey var, onu açıyor.
Hiçbir şey açmadı.
Allah Allah. Kapıyı mı açıyor lan, bir dakika.
Efe ben elime kılıç aldım çünkü yanlışlıkla bir şey kırmayayım diye.
Tamam bir daha devam.
Karanlık yerlerde meşale koyalım.
Dur şunu kır anahtarı.
Anahtarı. Sen kır, ben kırırsam gelmez. Dur.
Bunu ben koydum ya. Oğlum dursana.
Efe.
Hı.
Al bununla kır. Önüme attım.
Nerede?
Şurada. Önümde, benim önümde. Bununla kır.
Hı. Balta. Kırayım mı ben?
Kır.
Hiçbir şey gelmiyor ki.
Gelmedi mi?
Evet.
Nasıl?
Burası tamam. Şimdi yukarı çıkalım.
Bana geldi. Bana geldi Efe.
Tamam. Tamam yukarı gel. Şimdi ne yapalım? Aa ışık açıyormuş.
Ben açtım oğlum ışığı.
Nasıl? Sen niye boşuna koyuyorsun şu anda ışıkları? Gel devam.
Efe bende sonsuz var zaten.
Hmm.
Sen nasıl oldun öyle ya?
Bilmiyorum, ben başta game moddayım, ben bu... Çok özür dilerim, yanlışlıkla vurdum, çok üzgünüm.
Allah. Tamam.
Dur.
Tamam. Nasıl arkadaşlar ya? Hapisten kaçamıyoruz. Aha sandık buldum.
Sana bir hediye vereceğim.
Aa almış lan birisi. Neyse devam, gel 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 gel.
Efe gel.
Gel gel yukarı çıkalım.
Al. Şunu al. Önümdeki.
Allah bu ne ya? Çıkıyor.
Altın elma.
Aha. Yukarıda bir şey görüyor musun? Yukarıda merdiven var. Yukarıya bak.
Nerede?
Benim üstümde. Neyse gel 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 gel.
Gördüm.
Yukarı çıkalım. Biz nereden çıkıyorduk oğlum? Şurası mı aynı?
Burası.
Kaç dakika olmuş? Altı dakika.
Oğlum önüme geçme.
Anan.
Efe önüme geçip durma. Işık koyacağım.
Ha, şu anahtar var mı sende?
Kırayım bir kapıyı.
Hayır anahtar. Anahtar açıyor ya. Sanki girmiştik. Aha. Ha açık.
Efe benim anahtarlarım gitmiyor.
Tamam. Oğlum ne söylüyor? Videoda niye söylüyor? Abi geldim mi buraya? Hepsi almış bu.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm lütfen. Çok özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Tamam. Şuna bırak ya, şuradan gidebiliyoruz mu ne? Ay kafam çarpıyor. Şunu yukarı.
Yok Efe, çitin üstünden atlayamazsın zaten. Dur, burası da aşağı daha deminki yer değil mi? En baştaki yere geldik buraya.
Evet. Hep şey. Biz nereden gideceğiz ki?
Hem buradan gideceğiz. En baştaki yere geri geldik. Şurada ne varmış? Burada bir sandık var, boş.
Şu, tamam. Allah ölmeli. Şu bir şey var. Ne yapıyor lan? Aa şu ne yapıyor? Bir yerim açıyor, anlamadım.
Ben burayı açtım.
Neredesin? Gördüm. Ne varmış? Ya biz girdik ki biz buraya.
Daha demin kapı kilitliydi. Neresi bakayım? Room altı yüz altı.
Ha yok gel.
Gelmedik biz buraya.
Aynen tamam. Arkadaşlar bulamıyoruz. Oha. İkili sandık vardı, bir tane şey var. Neyse burası boş.
Burada bir sürü kağıt var.
Evet. Yani bir kaldık. Kartları açamıyoruz mu ya?
Yok, kağıtta bir şey yapamıyoruz.
Şunu şuraya koyacağım.
Şuradan gidebiliriz.
Şş, tamam. Neredesin?
Buradayım.
Gel gördüm. Buradan gideceğiz galiba.
Evet.
Yine aşağı geldik şimdi. Şimdi. İşte fırınlar var. Aa, fırında bir kafa buldum.
Tam kafana takma o zaman.
On dört tane kafaya var. İşte ben takıyorum. Al sana devireyim.
Ben ne yapayım oğlum Steve'in kafasını?
Tamam boş ver. Tamam gel. Bak şurada bir şey var diyor. Galiba buradan bir geçiş mi var?
Burası.
Evet, orada bir şey var.
Biz buraya geldik ki. Bodrum. Hatta ışık da koydum ben.
Evet tamam. Tamam tamam. Bir gizli yer olmalı. Buradan geçilmiyor. Şu açılıyor mu böyle? Açılmamış. Yoksa televizyonu mu kıracağız?
Ben kırarım bak.
Kırsan. Tık at. Hiçbir şey yokmuş. Şuradan baktım, hiçbir şey yok. Giz... Şuradan hiçbir şey yok. Gizli yer olmalı. Bir şey yaramamış. Her yer kapalı. Tuvalette mi gideceğiz lan? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey de yok hem de. Allah Allah, nereden gideceğiz? Bomba olsana patlat. <laughs>
Yok olmaz ya, harita gider. Bok çıkar haritanın. Çok kötü olur harita.
Yoksa
Abi biz nereden kaçacağız ben de anlamadım.
yatağın altında bir şey mi var ya?
Yatak nerede yatak?
Şurada kırdım, bir şey yok. Tamam tamam. Allah Allah.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Bulduğumda video devam ettireceğim. Durdurdum. Evet arkadaşlar. Bulduk, dışarı çek çıkabildik arkadaşlar. Sizden göstermek istiyorum arkadaşlar. Aşağı göstermek istiyorum. Bu arada zor bulduk. Üçüncü katı hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle baksanıza. Şunlar var, bilmem ne var arkadaşlar. Gel. Şimdi kırabilir misin şunu? Balta varmış da.
Altımızı.
Şuraya bir yere kır.
Bende balta yok.
Tamam, bende var.
Ya da kırayım.
Hemen şuraya kırıyorum. Sen de al. Oo. Aa, bu da oldu. Şimdi arkadaşlar üçüncü kata geldik. Arkadaşlar şöyle bakın. Vay be. Zor bulduk. Bulduk. Şuradan çıktık arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel abi sen de. Neresi o?
Sen neredesin?
Şu. Şuradan böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Gel diyorum, yukarıdayım diyorum ya. Hadi be. Arkadaşlar oradan yaptık. Bayağı zor oldu. Gel aşağı, aşağıdasın, gördün mü sen? Ha, gel. Bak şuradan yaptık arkadaşlar.
Efe.
Şuradan koşuyorsun ha.
Aslında ben şuradan çıkmıştım. Ben de buradan kaçma, kaçtım.
Hop. Ah be, yine düştüm. Oradan kaçtık arkadaşlar. Zor yaptık yani. Bir de videonun ön, gözünüzde yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuraya kadar kıralım. Hoppala. Uçuyorum. Hadi be. Şimdi tekrardan gidelim. Sen de mi çıkamadın? Gel. Ha, aşağı niye iniyorsun ki anlamadım. Yok şimdi. Oradan arkadaşlar koşuyorsunuz. Tam ucunda zıplamamız lazım. Tam ucunda. Sen nereye gidiyorsun? Hı hı. Yok. Artık. Arkadaşlar video durduracağım. Şunu artık çıkamadı arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Kaç. Ha şurada bir delik var, tamam. Arkadaşlar şimdi bir dakika. İşte konuşalım. Ama Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bırak kafamdan çıkarayım şunu ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları bol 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 yazın arkadaşlar. Abim de yanıma gelsin. Lütfen arkadaşlar yoruma yazın, bol bol yazın arkadaşlar. Beraber oynarız. Ee, diyalog yapıyor arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.